Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreçte ücretli danışmanlık almak isteyen arkadaşlar WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden detayları öğrenebilirsiniz. Evet, E K P S S ile geçtiğimiz günlerde Ö S Y M üzerinden merkezi atamalar yapılmıştı ve bugün itibariyle E K P S S sonuçları açıklandı. Şu anda Ö S Y M'nin ana sayfası üzerinde duyurularda ilk sırada yer alıyor. Buna tıkladığımız zaman Ö S Y M'nin duyurusu şu şekilde: iki bin yirmi beş E K P S S kura ile kamu engelli kamu personeli yerleştirme tercih kılavuzunda yer alan kamu kurum ve kuruluşlarının kadrolarına kura usulü ile engelli kamu personeli yerleştirme işlemleri noter huzurunda gerçekleştirilmiştir. Adaylar yerleştirme sonuçlarına on iki Şubat iki bin yirmi beş saat on iki itibariyle Ö S Y M üzerinden bakabilirler. Ö S Y M'den E-Devlet şifrenizle veya aday işletim şifrenizle giriş yaparak arkadaşlar başvuru sonuçlarınızı görebilirsiniz. Bu linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Kazanan arkadaşlara hayırlı olsun. E, kazanamayan arkadaşlar için de inşallah bir dahaki sefere olur temennisinde bulunuyorum.